Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şeftali marmelatı tarifimi paylaşmak istiyorum. 1,5 kilo şeftaliyi iyicene yıkadım ve kabuklarını soydum. Rastgele doğruyorum. Üzerine 1 kilo toz şekeri ekliyorum. Eğer isterseniz şeker miktarını biraz azaltabilirsiniz. Kapağını kapatıp buzdolabına kaldırıyorum. Bir gece buzdolabında bekletiyorum. Ertesi günü gördüğünüz gibi şeftalim iyice suyunu salmış gördüğünüz gibi. Şimdi ocağa alıyorum. Reçelim fazla köpüklenmesin ve taşmasın diye 1 çay kaşığı tereyağı ekliyorum. Kaynamaya başladı. Ara sıra karıştırıyorum. Yaklaşık bir 10-15 dakika sonra bir silme çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Ocaktan almaya yakın bir yemek kaşığı limon suyu ekliyorum.
Reçelin kıvamı koyulaşana dek kaynatıyorum. Ben yaklaşık 20-25 dakika kadar kaynattım ve ocaktan aldım. Gördüğünüz gibi kıvamını görüyorsunuz. Gayet güzel oldu kıvamı. Ocaktan aldım ve blenderdan geçiriyorum. Daha sonra üzerinde oluşan köpükleri alıyorum. Eğer kışlık saklamak istiyorsanız bir taşam kaynatıp sıcakken kavanozlara doldurup kapağını sıkıca kapatarak ters çevirebilirsiniz. Ben kışlık hazırlamadığım için soğuduktan sonra kavanozlara koydum. Şeftali marmelatım hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Kıvamını da görüyorsunuz. Gayet güzel oldu. Kanalıma abone değilseniz abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.